Bugün kanala çok fazla yüklemediğim videolardan bir tanesini yükleyeceğim. Normalde biliyorsunuz ki rehber serileri ve oyun tanıtımları olarak ilerliyorum ama böyle araya da bazen böyle zevkli şeyler de katmak gerekiyor. Biliyorsunuz ki LoL'ün bir TFT modu var ve benim de orada aşırı hoşuma giden bir tane Mini Legend var. Jinx'in şu havai fişek versiyonu. Onu ne zamandır çok istiyordum, hatta böyle para çeksem mi çekmesem mi diye de böyle arada bayağı kaldım. Geçen günde bir tane RP çektim kendimi tutamayıp ve bunu da videoya almak istedim kutuları açarken. Ekipçe toplandık ve güzel bir kutu açılışı oldu. Umarım hoşunuza gider. İsterseniz videoya geçelim. İyi seyirler.
Kanka hadi hadi. Geliyor.
Buğra, Buğra.
Aç önce aç.
Haydi bismillah.
Buğra,
Heh.
Önce açacağım.
YouTube'da bile para yok diyorlar kanka.
Harbi kanka.
Abi 5 kuruş kazanmadım, yalan bu arada.
Bak şimdi kanka Emir abi taktiği dinle.
Heh.
Vlad'a tıklayıp aç, direkt Jinx geldi kanka.
Vlad'a tıklıyorum. Açtım abi.
Mantığa bak salak.
Güzel mantık.
İzle abi.
<laughs>
Al easy.
Hadi bakalım.
Ananı satarım.
Aa,
Kanka
Hızlı geç hızlı.
diyorum abi.
Warwick'e tıklayıp aç. İçime doğdu.
Aynen, hepsine burada sırayla tıklatacağınız değil mi ama?
Hadi Kerem için, Kerem için, Kerem için Warrior'a basıp açıyorum abi.
Kerem Salan hiç
Bu arada turuncu parlarsa çıkıyor ha. Haberiniz olsun.
Kaan abi geldi.
Vallahi.
Hadi bak.
Aynen. Abi bu ne ya?
Kanka beni dinle.
<laughs> Aynısını 2 level'a geldi.
Bak. Emir Emir Emir. Şampiyonlardan Korki'ye bas.
<laughs> Korku var mı? Al kardeş.
Satarım ki.
Kardeşim.
Bekle.
Hayır ayrıştır abi ayrıştır.
Bekle. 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 Ayrışını bas ama yapma, tamam mı? Bas sadece.
Bastım.
Bekle.
Kule! Kule cevap ver!
Aç. Aç.
Kapat abi kapat abi aç.
Aç. Aç.
Açtı.
İzle, aç.
Oha çıktı lan.
O çıktı!
Oha.
Çıktı! Gerçekten çıktı!
Oha, harbi çıktı.
Sen ne diyorsun?
Harbiden çıkardı bu arada.
Oha!
Oha!
Adam hile açtı.
Oha!
Kule cevap ver.
Kule!
Kule. Kule cevap ver.
Hiç sıkıntı değil.
Herkese kutu atacağına söz verdim bu arada.
Hiç sıkıntı değil.
Herkese kutu geldi abi.
Hiç sıkıntı değil.
<laughs> Bana
Abi.
Yok şaka diyorum, şaka şaka.
şimdi.
Ama Eren'e bir kutu var abi.
Yok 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 yok, şaka yapıyorum kanka.
<laughs>
Harca sen.
Oğlum. Şu an aşırı mutlu oldum biliyor musunuz? Of. Çok iyi. Değdi abi. Parasına değdi şu anda.
Ağzına al.
<laughs>
Vallahi çıktı lan.